Sayın seyirciler, şimdi haberlere bir virgül koyalım. Vakit kalırsa tekrar döneceğiz, konuşmaya devam edeceğiz. Bir konuğum olacak. Türkiye'de sağlıklı, yeterli ve dengeli gıdaya ulaşabilmenin önemini konuşacağız. Gıdanın önemini konuşacağız. Gıda güvenliğini, gıdada taklit ve tağşişi, gıda zehirlenmelerini değerlendireceğiz. TMMOB Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Üyesi Tekin Altuğ, Uğur Toprak, özür dilerim. Uğur Toprak konuğumuz. Tekin Altuğ ile birazdan bağlantı yapacağız. Uğur Toprak İzmir'den katılıyor yayınımıza. Konuşacak çok şey var aslında bu gıdaya dair. Gıdanın ne derece önemli olduğunun bilmiyorum ne kadar farkındayız. Temiz gıdanın, yeterli ve güvenli gıdanın. Konuşalım hepsini. Hemen geçelim sohbetimize. Uğur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nuri Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. İzmir'e selamlar yolluyoruz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz, sizleri sormalı.
İyiyiz, çok teşekkür ediyoruz bizler de. Şimdi gıda güvenliğini konuşalım yine, sağlıklı ve yeterli gıdanın önemini, insanların yeterli ve sağlıklı gıdaya ne kadar kolay ulaşabildiğini. 25 geride kaldı ve tabii yine alım gücü çok konuşuldu, alım gücünün düşmesi, bazı zamlar yapıldı ve 26'da da yine sanki durum çok da farklı olmayacak gibi. Bu alım gücü her geçen gün düştükçe sağlıklı ve yeterli gıdaya ulaşmakta zorlaşıyor mu?
Maalesef. Kesinlikle aslında 2026'nın kışı jeolojik olarak, yani meteorolojik olarak nasıl geçecek bilmiyoruz ama gıdaya ulaşım açısından ciddi anlamda çetin geçecek demiştik. Maalesef o günleri yaşıyoruz dediğiniz gibi. Alım gücünün düşmesi tabii ki gıda güvenliğiyle ve gıda güvencesiyle doğrudan ilintili. Son zamanlarda duyduğumuz ve ekranlara da yansıyan tartışmalar var mecliste de. Son tüketim tarihi ve tavsiye edilen tüketim tarihi geçmiş ürünlerin satılması. Aslında bunları çok konuşmuyorduk. Eskiden son tüketim tarihi vardı <clears throat> ve israfın önüne geçebilmek için bu bir yönetmelikle tavsiye edilen tüketim tarihi ve son tüketim tarihi olarak ikiye ayrıldı. Ama tabii bu tartışmaların bu kadar çok alevlenmesi, artık tarihi geçmiş ürünlerin, özellikle son tüketim tarihi geçmiş ürünlerin satılıyor olması bahsetmiş olduğunuz sorunun ne kadar yakıcı olduğunu da bize gösteriyor.
Ve insanlar aslında biraz da mecburiyetten bu ürünlere yöneliyor değil mi? Yani kim ister kötü bir gıda ya da niteliksiz bir gıdayı almayı ya da böyle çürümeye yüz tutmuş, bugün yarın atılacak bir gıdayı.
Kesinlikle.
Maalesef öyle. Yani bunu söylüyoruz, kabul edilmiyor ama insanlar artık pazar kapandıktan sonra pazar yerine gitmeye başladı. Önceden tamam hani pazar kapanışına yakın fiyatlar biraz daha düşer, akşam pazarı vardı.
Bir akşam pazarı ifadesi vardı.
Ama artık akşam pazarı da yok. Pazar kapandıktan sonra ne kalırsa onu alayım diyen yurttaşlar var. Bugün asgari ücret 28 bin lira. Hep söylüyoruz, açlık sınırı 31 bin lira. Yoksulluk sınırı 97-98 bin lira. Zaten ilk defa bu sene asgari ücret açıklandığı anda açlık sınırının altında kaldı. En düşük maaş ülkede asgari ücret ama emeklilerin aldığı, az önce haberde de geçti, emeklilerin aldığı maaş asgari ücretten daha düşük bir maaş. Şimdi iki çift emekli aynı evde yaşasa aldığı emekli maaşı da yoksul. Yoksulluk sınırının altında kalıyor. Böyle olunca da kış ayları doğalgaza zam geliyor, barınma ciddi anlamda arttı.
Tabii.
Yurttaşın bütçeden kesebileceği tek yer gıda olarak görüyor.
Gıda.
Çünkü kiradan kısamıyor. Doğalgazı kapattığı zaman hasta oluyor. Dolayısıyla gıdayı kesmeye çalışıyor. Gıdaya ayırdığı bütçeyi kısmaya çalışıyor. Biliyor o ürünler taklitli, tağşişli, taklit ürünler, tağşişli ürünler. Ama mecbur kalıyor sizin söylediğiniz gibi bunları alıp tüketmeye. Bir takım kriminal insanlar da bunu fırsata çevirip bu ürünleri üretmeye ve satmaya devam ediyor. Burada da tabii ki denetim eksikliği ortaya çıkıyor ama esas problem yaşanan her şeyde olduğu gibi burada da sağlıklı, yeterli, dengeli gıdaya ulaşamamadaki baş problem maalesef ki memleketin ekonomik durumu.
Dediğiniz gibi yani fatura ödemek zorunda. O fatura geldiğinde ödenecek. Kirayı geciktiremeyecek. Kredi kartı ya da kredi borcu varsa onu ödemek zorunda. Ne yapacak bu kez? Ya az yiyecek ya da sağlıklı gıdadan uzaklaşacak. Yani Sayın Toprak,
Ya da tek tip beslenip karbonhidrat ağırlıklı beslenecek. Bu da daha sonra diyabet ve obezite olarak geri dönecek.
ki öyle değil mi zaten? Obezite çok fazla Türkiye'de, bir tarafta da bodurluk ve zayıflık.
Evet.
Şimdi bu gıda güvenliği konusu, yani yeterli ve dengeli gıdanın aslında ne derece önemli olduğu. Peki bunun sizce toplum olarak bilincinde miyiz, farkında mıyız?
Yani tam olarak evet diyemiyorum ama çoğunlukla aslında farkındayız. Ama burada toplum olarak tabii ki bizim farkında olmamızın dışında asıl ülkeyi yönetenlerin de bu farkındalıkta olması gerekiyor. Çünkü ciddi anlamda aslında sağlıklı, yeterli ve dengeli gıdaya ulaşamamanın ne tür sonuçlara doğurduğunu hepimiz biliyoruz. Yani siz de bahsetmiş oldunuz, özellikle çocuklarda bodurluk, çocuk obezitesi, Fiziksel bozuklukları hepimiz maalesef ki yaşıyoruz. Bunlardaki artışı görüyoruz. Ama hala okullarda bir öğün ücretsiz yemek bunu sağlayabilmek için verilmiyor. Bir MESEM garabetiyle karşı karşıyayız. Geçtiğimiz günlerde gene bir haber kanalında çocukların yaşamış olduğu bu suça teşvik neden bu kadar arttı deniyor. Aslında bunların temeli sağlıklı, yeterli, dengeli gıdaya beslenememek, ulaşamamak. Hepimiz aslında biliyoruz. Yani etiket okuryazarlığımız az, evet. Bir ürün aldığımız zaman nelere dikkat etmemiz gerektiğini çok fazla bilmiyoruz. Son tartışmalarda son tüketim tarihine, tavsiye edilen tüketim tarihine bunu bilmediğimiz ortaya çıktı. Ama beslenmenin ne derece önemli olduğunu bence ülkedeki herkes biliyor, iktidar sahipleri hariç.
Peki bu alım gücünün düştüğü, yani fiyatların artık ulaşılamaz seviyeye geldiği ki etin fiyatı 1000 liraya geçmiş. Bir kıymanın kilosu.
Kıyma bile 750 lira 800 lira civarında.
Evet. Bir kıymanın kilosu 700-800 lira. Yani bir eve et girmesi zaten zordu. İyiden iyiye zorlaşmış. Peki bu durumda insanlar nasıl sağlıklı beslenecek? Yani bunun bir yolu var mı peki?
Maalesef yok. Yani sağlıklı, yeterli ve dengeli beslenme dediğimiz aslında yurttaşın tüm ürün gruplarından, yani bir ürünün içerisinde bulunan proteini, vitamini, minerali, yağı, karbonhidratı hepsini yeterli ve dengeli bir miktarda almasını kastediyoruz. Ama pandemiden sonra yapılan bir araştırmada et tüketiminin %33 oranında azaldığı, makarna tüketiminin %25 oranında arttığı söyleniyor. Bu da aslında tek tip beslenmeye doğru yönelmenin, insanların sadece beslenme değil, doğru tabirle sadece karın doyurduğu bir dönem olduğunu bize gösteriyor. Bunun tek çıkar yolu gıda enflasyonunun dizginlenmesi, yurttaşın alım gücünün arttırılması ama bunun yapılması için de çeşitli politikaların uygulanması lazım. Gıda egemenliğine dayalı bir tarım politikası, çiftçinin işin içinde olduğu, yurttaşların, tüketicilerin işin içinde olduğu, meslek odalarının işin içinde olduğu bir tarım ve gıda politikasını yeniden yazmak ve uygulamak gerekiyor. Ülke sınırları içerisinde üretimi arttırmak gerekiyor ama öyle deliler gibi değil, gayet aklı başında yapmak gerekiyor. Bir planlama gerekiyor. Devlet Planlama Teşkilatı'nın tekrardan faaliyete geçmesi ya da bu planlamayı yapacak bir kurumun ortaya çıkması gerekiyor. Biz bunları yapmadığımız sürece, yurt dışına bağımlı bir hareket ettiğimiz sürece, paramız var ki ithal ediyoruz dediğimiz sürece maalesef ki gıda enflasyonu düşmeyecek, yurttaşın alım gücü artmayacak ve biz bu konuştuklarımızı maalesef her ay enflasyon verileri açıklandığı zaman Bunları tekrar konuşmaya devam edeceğiz.
Sayın Toprak, şimdi yeterli ve dengeli gıdaya ulaşabilmek, güvenli gıdaya ulaşabilmek, bu bağlamda evet para gerçekten bir engel. Ama diğer yandan bir de gerçekten tezgahtaki gıdanın, pazardaki gıdanın güvenli olup olmadığına dair endişeler de var. Dün tarım ilaçlarını konuştuk mesela, bu pestisit meselesine. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir?
Doğru.
Yani son yıllarda mesela Greenpeace'in de çalışmaları var. Yakın zamanda yine konuşmuştuk. Önümüzdeki günlerde yine değerlendireceğiz. Bir rapor hazırladılar. Ya bu da çok endişe verici bir durum değil mi? Yeterli ve dengeli gıdaya, güvenli gıdaya erişimde.
Tabii ki bu da ciddi problem. Aslında hani gıda egemenliğine dayalı bir tarım ve gıda politikası dediğimin içerisinde aslında bu da giriyor. Burada agroekolojik tarıma yönlenmemiz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Yani pestisitlerin mümkün olduğunca kullanılmadığı, burada doğal yöntemlerle tırnak içinde bu savaşın verilmesi gerektiği, yani bir üründe, bir ortamda bir bitkide bir problem yaratacak bir şey ortaya çıktığı zaman onu hemen bir ilaç dedikleri tarım zehirleri değil, onu ortadan kaldırabilecek başka bir biyolojik yöntem var. Bunu kullanarak bu üretimi yapmak gerekiyor. Pestisit kullanımı ile ilgili zaten aslında Tarım ve Orman Bakanlığı gayri safi milli hasılanın %1'ini çiftçiye vermesi gerekiyor tarım desteği olarak. Bunu zaten yapmıyor. Binde 6'larda, binde 4'lerde dolaşıyor. Ama sadece çiftçiye verilen destek maddi destek değil, maddi destek olmaması gerekiyor. Burada özellikle ziraat mühendislerinin bitkisel üretimde, hayvansal üretimde, veteriner hekimlerin bilgi birikiminden faydalanacak bir sistem kurulması gerekiyor. Çiftçiye o kullanacağı pestisitten ne kadar kullanması gerekiyor, hangisini kullanması gerekiyor ve hangi zamanda kullanması gerekiyor, hasattan ne kadar önce kullanması gerekiyor, bunları anlatılması gerekiyor. Bu bilinçsizliğin ya da bilerek yapmanın önüne geçilmesi gerekiyor. O yüzden bir reçetelendirme getirilecek dendi. Belki uygulanabilirse.
Pilot illerde başladı.
Efendim?
Pilot illerde başladı. B reçete. Sanırım 4 yerde başlamış.
Evet.
Temmuz'dan sonra da tüm Türkiye'de uygulanacak.
Bunun da aslında uygulanabiliyor olması lazım. Yani hala yurt dışından dönen ürünlere baktığımız zaman, raf sisteminde ürünün red nedenlerine baktığımız zaman pestisitler, yasak olan pestisitler, hatta pestisit kokteylleri, birkaç tane pestisitin bir araya gelmesi gözlemlenebiliyor. O zaman madem Avrupa Birliği ile tam uyum içerisindeysek bu yasak olan pestisitlere çiftçiler nasıl ulaşıyor? Bu kaçak satışında önlenebilir durumda olması lazım. Umarım uygulanabilir. Ama bu gıda güvenliğini sağlamanın yolu da dediğim gibi çiftçinin eğitimini vermekten, agroekolojik tarıma yönelmekten, fabrikalarda gıda mühendisleri, bitkisel üretimde ziraat mühendisleri, hayvansal üretimde veteriner hekimler ve su ürünleri mühendislerinin bilgi birikiminden faydalanacak bir tarım ve gıda politikası uygulamak gerekiyor. Aksi takdirde dediğiniz gibi gıda güvenliği ciddi problem. Üründe kalıntı da ciddi problem.
Tabii.
Pestisit fazla kullanımı, toprağı kirletmesi ciddi bir problem.
Suyu kirletmesi.
Suyu kirletmesi ciddi bir problem. Zaten hava kirliliği var. Şimdi bizim havamız, suyumuz, toprağımız temiz değilse, çevremiz temiz değilse, güvenli değilse biz güvenli bir gıda üretmemiz de maalesef ki mümkün değil.
Hı hı.
O yüzden de aslında gıda egemenliğine dayalı tarım ve gıda politikası dediğimiz zaman bu hem gıda güvenliği, sizin şimdi bahsetmiş olduğunuz pestisitler, hem de aslında gıda güvencesi, yani gıdaya erişimi ilgilendiriyor.
O zaman Sayın Toprak,
Ve tabii ki denetimlerin de arttırılması gerekiyor.
birazdan soracağım o denetimleri. İfşalar vardı hatta bugünlerde çok gündeme gelmiyor ama ve cezalar. O zaman bu gıda güvenliği, yeterli dengeli sağlıklı gıdaya erişebilmek, temiz gıdaya ulaşabilmek, tezgah değil sadece. Tohumun toprağa ekilmesiyle başlayan bir süreç diyebilir miyiz?
Tabii ki aslında hani son zamanlarda tarladan çatala dediğimiz durum aslında topraktan bedene gibi bir duruma da evriliyor.
Evet.
Bunu demek belki daha doğru olabilir. Bunlar tabii ki önemli noktalar. Önce topraktan başlıyor. Daha sonra siz topraktaki, yani birincil üretim dediğimiz ürünün üretilmesinde güvenliği sağlayamazsınız. Sonra zaten tezgaha geldikten sonra ya da fabrikaya işlemek için fabrikaya geldikten sonra güvenliği sağlamak çok da kolay olmuyor.
O zaman denetim ya da o bilinçli çiftçi meselesi, aynı zamanda bilinçli tüketici tarafı, talep eden taraf ve diğer üreten taraf. Tam olarak oradaki zincir arasında da bir güvenli, yeterli bir tedarik tarafı var değil mi? Tedarik zinciri var aslında.
Tabii yani burada aslında yani tabii ki biz bunları söylüyoruz. Burada çiftçiyi suçlamıyoruz. Öyle bir yanlış anlaşılma olmasın.
Tabii.
Hepsinin emeğine sağlık. Ama burada özellikle tabii ki herkes ektiği üründen daha fazla verim almak ve daha fazla para kazanmak ister doğal olarak. Ama siz bunun ekim sonucunda daha fazla verim alabilmesi için belli başlı şirketlerin burada tohumu satan da, gübreyi satan da, hasta olduktan sonra zehiri satan da, hasta olduktan sonra insana ilacı satan da aynı tekel şirketleri olunca ve siz buna Tırnak içinde çanak tutunca bu sonuçta maalesef ki doğuyor. Burada da özellikle ürünlerin hasat edildiği zaman analizlerinin yapılması gerekiyor. Şimdi yurt dışına gidiyor ürün. Mersin'de o örneği vereyim. Mandalina toplandı ve bu mandalina Artvin'e kadar gitti. Artvin'de gümrükte pestisit kalıntısı olduğu öğrenildi ve orada imha edildi. İmha görüntüleri de paylaşıldı ve imha görüntüleri de ciddi problemliydi. Şimdi bu ürün oraya kadar nasıl gitti? Aslında dediğiniz gibi tedarik zincirinde <laughs> başlangıçta bunun denetimlerinin yapılması ve üretimin ona göre yapılması lazım. Burada işte özellikle bitkisel üretimde ziraat mühendislerinin önemi ortaya çıkıyor. Hayvansal üretimde veteriner hekimlerin önemi ortaya çıkıyor. Daha sonra buradan gelen ürünü aldıktan sonra işte pestisit kalıntısı olup olmaması, gıda katkı maddelerinin doğru oranda kullanıp kullanılmaması, fazladan kullanımı, bu gibi durumların olmaması için de gıda mühendislerinin bilgi birikimi önem taşıyor. O yüzden aslında tarladan çatala gelen kadar süreçte hem toprakta hem bizim gıda işleme esnasında hem de tabağımıza geldiği andaki denetimlerin hepsi büyük önem taşıyor. Yani sadece Tarım ve Orman Bakanlığı'nın gıda kontrol görevlilerinin bakkalları, marketleri dolaşıp oradaki veya fabrikalardan aldıkları ürünler değil, buradaki özellikle pestisit kalıntıları, mikotoksin kalıntıları, aflatoksin kalıntıları, bunları da belirlemesi ve bunların da ifşası önemli diyoruz tabii ki.
Aslında işin uzmanlarının sahada olması, sadece parası olanın bir iş yeri açıp da insanlara hizmet vermesi değil, gıda mühendislerinin, ziraat mühendislerinin, herkesin ilgili alanında çalışması oldukça mühim. Peki bu denetim tarafı, mesela bir toprağı denetlemek, çiftçiyi denetlemek, kullandığı ilacı denetlemek, belki bu B reçete sistemi etkili olacaktır. Çünkü ne kadar kullandığı, ne kadar gerekli olduğunu bilecek insanlar ya da fazlasını alamayacaklar. Burada da bir denetim yani mümkün mü tarım üretimi tarafında, tarımsal üretimde sadece market ya da iş yeri denetlemekte kalmayacak şekilde?
Yani dediğiniz gibi işte B reçete eğer gerçekten uygulanabilirse, burada özellikle bu işte sorumlu olarak ziraat mühendislerinin olduğu, bu işi bilen kişilerin olduğu bilinir ve onlara görev verilirse Çiftçiye de verebilecekleri, kullanabilecekleri miktar verilir ve onun üzerindeki miktarın verilmeyeceği ve ne zaman bunu kullanabileceği anlatılırsa faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ama burada da nasıl olsa ben bu ürünü bulurum, reçeteli olmasa da kaçak yollarla bulurum denip kaçak satış engellenmezse B reçetede yeterli olmayacaktır maalesef.
Önemli olan dediğiniz gibi aslında yazılı olarak değil de devamlılığını sağlayabilmek. Kanunlar da böyle, diğer bütün kurallar da böyle. Bu ifşalar vardı. Bugünlerde çok konuşmuyoruz. Denetimler devam ediyor mu? İfşalar sürüyor mu? Sizce yeterli oluyor mu?
Evet, Kasım ayını aslında gıda zehirlenmeleriyle geçirmiştik. Aralık ayında artık hani Aralık ve Ocağın 20'si oldu, 21'i oldu. Gıda zehirlenmeleri haberlerini de aslında unuttuk. Burada aslında birçok şeyi biz zaten yaşıyoruz. Gıda zehirlenmeleri de yaşanıyordu. Taklit tağşiş de yaşanıyordu ama
Hatta Sayın Toprak geçen yıl, yani bir önceki yıl 24'ün sonunda da hatırlarsınız alkol zehirlenmeleri vardı. İstanbul, Ankara'da 200'den fazla kişi ölmüştü.
evet. İşte onu söyleyeceğim. Maalesef ki biz bir arada hayatını kaybetmeden, canından olmadan bu tür şeyleri konuşmuyoruz.
Maalesef.
Tabii bu sözüm medyaya, sizlere değil, genel olarak hepimiz için geçerli.
Yok, burada medyanın da payı var.
Bu da yanlış anlaşılmasın.
Yok, doğru söylüyorsunuz. Medyanın da payı var burada.
Ama burada şu tabii ki pay şöyle olabilir. Biz bunları bu zamanlarda konuşuyoruz ve sonrasında maalesef ki gündemler değişiyor ve biz de bunu gündemden çıkartıp unutuyoruz. Aslında bunu standart bir gündem haline getirip belli aralıklarla belki aynı şeyleri söylüyoruz. Bundan da aslında rahatsızız. Ama bir şeyler değişmediği için aynı şeyleri doğruyu nasıl yapılacağını söylemeye de devam etmek gerekiyor. Burada da hani ölüm olmadan biz bunları konuşmuyoruz. Alkol zehirlenmelerinde de sonuç belli. Gıda zehirlenmelerinin de sebebi belli. Alkol zehirlenmelerinin de sebebi belli. Taklit tağşişin de sebebi belli. Taklit tağşiş hala var. Maalesef ki var. Ama bakanlık bunu bazı dönemlerde yayınlamayı azaltıyor. Bazı dönemlerde biraz daha fazla üzerine gidiyor. Bazen davulla zurnayla kırmızı yaldızlı davetiyeyle biz denetime çıkıyoruz diyor ki bu da yanlış. Ama çoğunlukla bir sosyal medyada bir şey patlamadan ya da o iğrenç görüntüler önümüze düşmeden ya da bir insan canını kaybetmeden biz bunları maalesef konuşmuyoruz.
Dediğiniz doğru.
Taklit tağşişte de denetimler maalesef ki tabii ki yeterli değil.
Dediğiniz doğru Sayın Toprak. Gündeme geliyor mesela alkol zehirlenmeleri olduğu zaman 24'ün sonunda. Ama çok fazlaydı gerçi. Sanırım Ankara'da 100, İstanbul'da 157, farklı illerde de vardı. O da bir problem.
Hala devam ettiği zamanlar da oldu ama o kadar gündeme gelmedi. Çünkü biraz daha sayıya odaklıyız. Bu gıda zehirlenmesi tarafına baktığımızda Sayın Toprak, şimdi burada da son yıllarda görüyorsunuzdur. Bilmiyorum İzmir'de nasıl ama Ankara'da her yer bir dönerci oldu. Dönerci furyası var. Yani evet, yemeği de seviyoruz. Boğazımıza düşkün de bir milletiz. Bu noktada gerçekten dışarıda yemek yediğimizde içimiz rahat olarak gidebilir miyiz bir yere? Yani acaba bunu hazırlayan temiz bir şekilde ürüne yaklaştı mı, ellerini temizledi mi, dikkat etti mi, et bozuk mu, dünden mi kalmış diye birçok soru geliyor insanın aklına.
Çok acı değil mi? Yani bu sorunun insanın aklına gelmesi ya daha doğrusu getirilmesi çok acı değil mi?
Evet.
Aslında ya onu söylüyorum. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ve Tarım ve Orman Bakanlığı'nın başındaki bakanın asli görevlerinden bir tanesi, belki de en önemlisi, yurttaşın sağlıklı, yeterli, dengeli bir şekilde besleneceği bu ülke sınırları içerisinde hem yurttaşın hem gelen turistin hem ülke sınırları içerisindeki mültecilerin sağlıklı, yeterli ve dengeli bir şekilde beslenilmesini sağlayabilmesi gerekiyor. Yani bizim kafamızda bu makul şüphelerin olmaması lazım. Gıdaya erişimle ilgili ya çocuğuma işte muz alamıyorum, sucuk yediremiyorum stresini üzerimizde yaşamamamız gerekiyor. Gönül rahatlığıyla ya bugün söylemiş olduğunuz döneri bile aslında gidip yiyemeyen yurttaşlar var. Bunun üzerinden aslında bir enflasyon oranı yapılmıştı. Sadece döner ekmek, işte 2002 yılında döner ekmekle asgari ücretle yenilebilen döner ekmek sayısıyla bir dürüm bugün arasındaki fark söylenmişti. Ve arada ciddi uçurum var. Bu da aslında alım gücünün ne kadar düştüğünü gösteriyor.
Sayın Toprak, bugün et döner bir yerde yiyeyim deseniz 400-450 lira olmuş.
Burada da yani dürüm bile 200-200-250 lira civarında. Tavuk aynı şekilde tavuğa da ulaşmak ciddi problem. <clears throat> Burada sözün özü yani güvenli olarak güvenli bir tüketim yapabileceğini birçok kişi maalesef artık düşünemiyor. Ama buradaki denetimlerin artması gerekiyor. Denetimlerin sadece artması değil, burada da biz hep hani sayılar üzerinden gittiğimiz için bakan da hep sayılar üzerinden gidiyor. Ya şu kadar işletmeye bu kadar denetim yaptık, şöyle yaptık diyor. Ama artık biz bu nicelliği bir kenara bırakıp nitellik üzerinden yapılan denetimin etkinliği üzerinden konuşmamız gerekiyor. Dolayısıyla burada da başta gıda mühendisi olmak üzere gıda kontrol görevlisi sayısının arttırılması ve dolayısıyla denetimlerin etkin hale getirilmesi gerekiyor. İşletmenin kuruluş aşamasından itibaren bu denetimleri yapması gerekiyor. Yani benim biraz param var, şuraya bir dönerci açayım diyen herkes dönerci de açabiliyor.
Yani açamamalı aslında Sayın Toprak, ya işin uzmanı olmayan bunu yapmamalı. İşin uzmanı olmayan 3-5 kuruşu orada çalışmak için bulunmamalı.
İşte bunların önüne geçebilecek bir yasa hazırlanması gerekiyor. Ve bunu yaparken de meslek odalarından ve ilgili kişilerden görüş alarak bunu yapmak gerekiyor. Ve en önemlisi yurttaşın gayet kafasında soru işareti olmadan, cebimdeki para buna yeter mi düşünmeden, ya bunu yersem zehirlenir miyim mi düşünmeden gıdayı tüketebiliyor olması lazım. Ama maalesef ki bunu sağlayamıyoruz.
Yani bir tarafta bahsettiğiniz gibi aslında gıdaya erişmek zor, iyi bir gıdaya erişmek maddi <laughs> açıdan, diğer taraftan da insanlarda bir endişe, bir korkum var. Acaba zehirlenir miyiz, ölür müyüz diye. Çünkü bu bir vida satmaya ya da markette bir ürün satmaya benzemiyor. Yani açık bir gıda ve bazen de sağlıksız koşullarda sunulduğunu görebiliyoruz. Sayın Toprak, yavaş yavaş toparlayalım. Süremizin sonuna gelmişiz. Burada cezalar peki sizce caydırıcı mı?
Yani cezalar caydırıcı değildi. Ciddi anlamda arttırıldı aslında. Bu konuda hak vermek gerekiyor ama bizim ülkede yasalarla ilgili, birçok yasayla ilgili aslında problem yok. Çok güzel yasalarımız da var. Evet, kötü olanlar da var ama bu yasaları uygulamakta sıkıntımız var. Yani cezai yaptırımları uygulanıp uygulanmaması konusunda da soru işaretleri var. Yani yasa diyor ki bu ürünü taklit tağşiş olan veya gıda güvenliği problemi yaratacak ürünü bulduğumuz zaman diyor, birincide şu kadar para cezası var. Evet, daha da arttırılabilir. O parayı verdi. İkincisinde tekrar bulundu. Ceza iki katına çıkıyor. Üçüncü de tekrar bulunduğu zaman savcılığa suç duyurusunda bulunup kapatma için suç duyurusunda bulunuyor. Şimdi taklit tağşiş işlerine bakıyorsunuz, 6 kez aynı firma aynı üründe var. O zaman siz cezayı 100 milyonda yapsanız cezayı uygulamadığınız sürece aslında yani cezaların caydırıcı olup olmaması tabii ki önemli.
Para verip kurtuluyor demek ki.
Ama bu cezaları uygulamanız en az cezanın caydırıcı olması kadar önemli.
Sayın Toprak, bir de burada cezanın gerçekten hani caydırıcı olması diyorsunuz da mesela trollerle bazı zamanlarda avlanmak yasak denizde. Onlar da çok büyük ceza ödüyorlar ama onların attığı taş ürküttüğü kurbağaya değdiği için cezayı göze alarak avlanmaya devam ediyor.
Evet, maalesef ki o durumda var. Ama dediğim gibi yani burada yani balıkçılığın dışındaki taklit tağşişe de geldiğimiz zaman orada tabii ki daha fazla arttırılmalı. Ama taklit tağşiş,
Yo, yani bağlama açısından dedim ben. Bir bağlantı açısından örneği verdim.
taklit tağşiş gıda güvenliğinde de belli bir rakam değil, ciro üzerinden aslında Bir barem belirlenmesi lazım ki şimdi her firmaya aynı cezayı verdiği zaman birinde dediğiniz gibi devede kulak kalıyor, ötekine çok fazla gelebiliyor. Burada da bunun devreye sokulması gerekiyor. Son söz olarak şunu söylemek lazım. Aslında son zamanlarda gene hani konuştuğumuz, açılışı yaptığım gibi STT ve TRT ile bitirelim. Aslında bu tartışma bile sınıfsal ve o kadar yüzeysel konuşuluyor ve ya ne olacak, parası olmayan tarihi geçmiş ürünlere tavsiye eden tüketim tarihi geçmiş ürünlere ulaşıyor. En azından onları alabiliyor'a getirildi ki bu da çok büyük bir acı bir tablo olarak karşımıza çıkıyor.
Sayın Toprak, yine başka programlarda elbette konuşmaya devam ederiz. Şimdilik çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Sayın seyirciler, Güne Bakış'ta konuğumuz Gıda Mühendisi Uğur Toprak'tı. TMMOB Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi aynı zamanda Sayın Toprak ve Türkiye'de yeterli, dengeli, güvenli gıdaya erişebilmenin zorluklarını konuştuk. Şimdi bir ara vereceğim. Aranın ardından başka bir konuğumla iklim krizini, etkilerini, su sorununu konuşacağız. İklim Değişikliği Politika ve Araştırma Derneği'nden Tekin Altuğ konuğumuz olacak uzaktan bağlantıyla. Aranın ardından Güne Bakış devam edecek.